Çok temiz bir atışla aldık günün ilk üveyini. Buraya bir yere düştü ama. Hah, burada. Evet arkadaşlar, güzel bir üveyik. İnşallah devamı gelir. Evet. Günün ikinci üveyi. Paçavra olmuş biraz. Bu arada arkadaşlar belirtmek istiyorum. Videolarımızı izleyen kullanıcıların, yani sizlerin %90'ından fazlası maalesef kanalımıza abone olmuyor arkadaşlar. Olmadan izliyor. Eğer kanalımıza abone olursanız öncelikle hem bana destek olmuş olursunuz hem de yeni paylaşacağımız av videolarını, yeni videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Eğer bildirim ziline de açarsanız biz her yeni içerik paylaştığımızda size bildirim olarak düşecektir. Bu nedenle bu hususu yaparsanız gerçekten çok memnun olurum.
Evet, güzel bir üveyik. Bakalım devamı gelecek mi? Evet arkadaşlar, üveyi buldum gördüğünüz gibi. Bugünkü vurduğum ikinci üveyik. İnşallah son bir tane daha vurursak kotamız dolacak.
Ulan ulan. Ulan.
Hah. Evet arkadaşlar. Üveyik burada. Maşallah. Takoz bir üveyik gerçekten. Evet arkadaşlar, çok güzel bir av gününü daha tamamlamış bulunuyoruz. Bugün üveyik avında çok başarılı, çok keyifli bir av oldu. Limitlerimizi doldurmayı başardık. Çok güzel kuş çalıştı. Çok güzel verim aldık. Çok güzel pozisyonlar yakaladık. Bol karavana attık yine gerçekten. Ama yine de hakkını verdiğimizi düşünüyorum bu kuşların. Umarım siz de videoyu izlerken en az benim kadar heyecanlanmış, benim kadar bu güzel duyguları yaşayabilmişsinizdir. Çünkü ben gerçekten çok keyif aldım. Bu tarz güzel av videolarının devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olabilir, videoyu beğenebilir ve de paylaşabilirsiniz. Eğer kanalımıza abone olursanız hem bana da destek olmuş olursunuz. Bunu yaparsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Ve böylece siz de videoların devamının gelmesini garantilemiş olursunuz. Yeni avlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.